Merhaba arkadaşlar, sayfa seksen üçte kaldığımız yerden devam edelim. O çemberin merkezi O A B C bir dikdörtgen olduğuna göre bakın şu köşegen uzunluğu on üç ise dikdörtgende köşegen uzunluklarımız eşitti. on üç ise bu da on üçtür. Dolayısıyla bu çizilen ikinci köşegen dikkat ederseniz yarıçap oldu. Yarıçap on üç oldu. on üç ise bu da on üçtür. Bu da on üçtür. Bu da on üçtür. on üçün sekizi buradaysa buraya beş kalır. Bu beş on üç on iki özel üçgeni olur. on üçün on ikisi buradaysa A D'ye bir birim kalır. Soru iki, o ortak merkez X soru işareti demiş. Burada bir notumuz var. Bu notu hatırlatalım size. Ortak merkezi iki iç içe geçmiş çemberde daima şu parça şu parça neydi arkadaşlar? Eşitti. Bunu sorumuza uyarlayalım. Bu parça X ise bu parça da ne olmak zorunda? X olmak zorundadır. Şimdi küçük çembere odaklanmanızı istiyorum. Küçük çembere bakın. F noktasından O'ya çizilen doğru parçası yarıçap olur. on olmuş. Peki C noktası da yay üzerinde merkeze çekilirse bu da yarıçap olur. Bu da on olur. İkisi burada, sekizi eksik kalmış. Bu sekizi siz kendiniz tamamlayın. Şu diki ters çevirin. D noktası yay üzerinde, bunu merkeze çekersen bu da yarıçap olur. sekiz on kaç özel üçgeni olur bu? altı sekiz on özel üçgenidir. Burası kaç birimdir arkadaşlar? on yedi birimdir. Büyük dik üçgen özel üçgendir. Bakın sekiz, on yedi, sekiz, on beş, on yedi özel üçgendir. on beşin altısı buradaysa x'e kaç kalır? X'e dokuz kalır. X eşit dokuz. Soru üç. O merkezli çemberde O ve B teğet nokta A C kaçtır? Şimdi arkadaşlar iç içe geçmiş temas halinde iki tane çemberimiz var. Bunlar B noktasında temas halindeymiş. Peki neydi temas halindeki çember, çemberler için kullanmış olduğumuz metodumuz? Merkez merkez temas noktası doğrusaldı. Bakın merkez merkez temas noktası doğrusal olacak burada da. Ee, öte yandan bakın şuna R derseniz bunun yarıçapı R'dir. Arkadaşlar o büyük çemberin merkezi o dursun şimdi. Bakın büyük büyük olanın çapı küçük çembere teğet olmuş. Dolayısıyla M merkezinden teğetin değme noktası olan O'ya çizeceğiniz doğru parçası ne olur? Dik olur. Şöyle gösterelim. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. Bu bir. İki. Yarı çapımız ne oldu? Büyük çemberin yarı çapı O'dan çıkma şu doğru parçası iki R olmuş. Yani büyük çemberin yarı çapı iki R'dir. iki R'dir. iki R'dir. Bu bir. İki. Bir de şunu görmekteyim. Bakın.
Şu sağ tarafta oluşan dik üçgene dikkatli bakın. Bakın dik kenarlar iki R iki R oldu. iki R iki R demek doksan kırk beş kırk beş üçgeni demektir. Bunu da tamamladıysanız küçük çembere geri dönüş yapmanız lazım. Şimdi küçük çembere dönüyorum. Yay üzerinde tanımlı D noktası çapın bir ucu olan B'ye çekilmiş. Öbür çapın öbür ucu olan O'ya da çekilirse çapı gören çevre açınız küçük çemberde doksan derece olur. Çapı gören çevre açı doksan derecedir. Bu doksan kırk beş kırk beş özel şey üçgeni olur. kırk beşin gördüğü iki ise kırk beşin gördüğü ikidir. iki iki doksan, iki iki doksan. Şu hipotenüs uzunluğunuz ne olur? iki kök iki olur. iki R eşit iki kök iki, R'yi kök iki bulmuş olursunuz. A C uzunluğu sorulmuş. Yani toplamda dört R sorulmuş. R'yi kök iki bulmuştunuz. Getirin yerine yazın. dört kök iki cevaptır. Soru dört. A B C bir eşkenar üçgen. E ve D teğet nokta. A B altı artı iki tane kök üç. A B'niz altı artı iki kök üçmüş. Yukarıdaki şekilde bulunduğu konumdan ok yönünde harekete başlayan birim çember, birim çember yani yarıçapı bir birim olan çember demektir. Onu hemen şöyle belirtelim. Yarıçapı bir birim olan çemberiniz. Evet. Devam edelim. Birim çember kenarlara teması kesmeden ilk konumuna tekrar geri gelecektir. Çemberin hareketi boyunca merkezinin alacağı yol kaç santimetre olur? Peki şu çemberin şuradan ok yönünde yürütülme işlemini izleyelim. Bakın bu bu şekilde hareket eder. Şuraya gelecektir. Merkezin alacağı yol budur. Dedik ki merkezin alacağı yol çemberin üzerinde hareket ettiği yola daima paraleldir ve göbekte oluşan dörtgen daima bir dikdörtgendir. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. Bunun da yarıçapı bir birim olur. Tamam. Ee, bu dikdörtgen olduğuna göre arkadaşlar bu açılar da doksan derece doksan derecedir. Burada merkezin aldığı yol şuna A diyelim, A olur. Dikdörtgen olduğuna göre bu da A'dır. Şimdi bakın. Şimdi bakın. B'den çıkma teğet doğru parçalarımız eşittir. C'den çıkma teğet doğru parçalarımız eşittir. Bu arada üçgen eşkenar üçgen olduğuna göre bakın biri için yapacağınız diğerleri için de geçerlidir. Ee, bakın teğet doğru parçalarınız eşit. Merkeze uğramanız durumunda ne olur? Açıortaylık oluşur. Şöyle açıortaylık oluşacaktır. altmışı ikiye böldünüz. Eşkenar üçgeni altmışıydı. otuz otuz paylaşır. doksan otuz altmış üçgenidir. otuzun gördüğü bir ise arkadaşlar altmışın göreceği ne olur? Kök üç olur. Kök üç ise bu da kök üç olur. Şimdi Benzer şekilde burada aynı şey yaparsanız, ki yapmanıza gerek yok, otuz otuz aynı şeyi bulmuş olacaksınız. doksan otuz altmış üçgenidir. Bakın otuzun gördüğü bir ise altmışın göreceği kök üç kök üçtür. Şimdi bu çemberi yürütmeye devam edelim. Bu çember bu şekilde hareketine devam edecek. Kenarlarla teması kesmeden demiş çünkü. Hareketine devam edecek. Şekil A'da görüldüğü gibi. Şuradan merkezini alacağı yol şu olur. Bakın merkezden merkeze gittim. Benzer şekilde çemberin üzerinde hareket ettiği yola paralel ve göbekte oluşan dörtgenin dikdörtgen olduğunu ifade etmiştik. Yarıçap bir, yarıçap bir. Merkezin alacağı yol B'dir burada. Şu dikdörtgende B ise karşısı da B olur. Arkadaşlar bakın eşkenar üçgende bu açı altmış derece olur. Benzer şekilde bakın şunu da çekerseniz otuz otuz olur. Teğet doğru parçalarınız eşitti. Yarıçap birdi. doksan, otuz, altmış üçgeni dediniz. otuzun gördüğü bir ise altmışın göreceği kök üçtür, kök üçtür. Eşit doğru parçalarımız. Peki bu çember bakın şu şekilde eski konumuna geri gelebilmesi için şu şekilde hareketine devam edecek. Onu da şöyle gösterelim. Bakın şöyle. Ve başlangıç konumuna geri getirdik bunu. Bakın merkezin aldığı yol şu yol çemberin üzerinde yol e, yürüdüğü yola paraleldir dedik. Göbekte oluşan dörtgen bir dikdörtgendir dedik. Bakın merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir birdir. Yarıçap birdi. Merkezin aldığı yol burada da C oldu. C ise bu dikdörtgenden karşısı da C'dir. Merkezin alacağı toplam yol ne olur arkadaşlar? Bakın şöyle. A'ydı. A'lık yol aldı. Daha sonra merkezin aldığı yol burada B oldu. Daha sonra dönüş hareketini sergiledi. C'lik mesafe kat etti. Toplamda A artı B artı C'lik bir mesafe kat etti merkez. Sizden istenen A artı B artı C'dir. Bakın eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğunu altı artı iki kök üç vermişti size. Bakın altı artı iki kök üç. Kök üç, kök üç, iki kök üç. Bu iki kök üç buraya geldiğine göre C'ye ne kalır arkadaşlar? C altı kalır. Şimdi eşkenar üçgende bütün kenar uzunluklarımız eşitti. O halde bu da altı artı iki kök üçtür. Bakın altı artı iki kök üçün kök üç, kök üç, iki kök üçü buradaysa B'ye kaç kalır? B'ye altı kalır. B de altı oldu. Benzer şekilde B C de altı artı iki kök üçtür arkadaşlar. Bu iki kök üç, kök üç, kök üç olarak buraya gelmiş. Geriye altı kaldı.
A'yı da altı buldum, B'yi de altı buldum, C'yi de altı buldum. Sizden istenen A artı B artı C idi. Yani altı artı altı artı altı o da eşit on sekizdir. Soru beş. O merkez A teğet nokta. Bakın merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir ve yarıçaptır. Burası on birim. Yarıçaptır. Yay üzerinde tanımlı C noktası merkeze çekilirse yarıçap olur. on birimdir. Şurada oluşan dik yamukta yapmanız gereken C noktasından tabana bir dikme indirmektir. Şöyle. Burada bir dikdörtgen oluştu. dört ise karşısı dörttür. X ise karşısı x'tir. onun dördü buradaysa geriye kaç kalır arkadaşlar? altı kalır. altı, on, altı, on, altı, sekiz, on özel üçgenidir. X sekizdir. A B C merkez D E F teğet nokta. Çevre A B C on santimetre olduğuna göre A'nın A merkezli çemberin yarıçapı kaç santimetredir? Çevre A B C'yi on olarak tanımlamış. Bakın merkez, merkez temas noktası doğrusaldır. B merkezli çemberin yarıçapına küçük b dersem bu da yarıçaptır, bu da küçük b'dir. Bakın merkez şu A merkezi çemberle C merkezli çember E noktasında temas halinde. O halde merkez merkez temas noktası doğrusaldır arkadaşlar. Merkez merkez temas noktası doğrusal olur. C merkezli çemberin yarıçapına küçük c diyelim. C ise bu da küçük c olur. Bu da yarıçap olur. Ee, A merkezli çemberin yarıçapını da küçük a ile tanımlayalım. Şöyle. A merkezi çemberin yarıçapına küçük a dedim. Dolayısıyla bu da ne olur? Bu da yarıçap olur. Bu da küçük a olur. Arkadaşlar A'nın C'si buradaysa geriye kaç kalır? Şu mavi uzunluğa kaç kalır mavi uzunluğa? A eksi C kalır. Benzer şekilde A'nın B'si buradaysa şu uzunluğa kaç kalır arkadaşlar? Şu uzunluğa A eksi B kalacaktır. Şu üçgenin çevresi on olarak tanımlanmış. Üstündeki kenar uzunluklarını toplayın. A eksi B artı A eksi C artı B artı C. Bu çevreyi soru kökünde kaç olarak tanımlamış? on olarak tanımlamış. Bakın eksi B artı B eksi C artı C gidecektir. iki A eşit on oldu. Her tarafı ikiye bölecek olursanız A eşit beştir. A B ve B C çap X kaçtır? Şimdi arkadaşlar iki tane yarım çember var. Önce şuna odaklanın isterseniz. Önce şuna odaklanın. Şimdi B C çap değil mi? B C çap olduğuna göre çapı gören çevre açı doksan derecedir. Bunun merkezine O diyelim. Çapı gördüğü için bu açı doksan derecedir. Bu bir. İki. A B çapını göz önünde bulundurun. Bu da büyük yarımın yarı çapıdır. Şey çapıdır.
C'yi A'ya B'ye çekmesi durumunda çapı gören çevre açı burada da doksan derece olacaktır. Burada bir Öklit çıktı. Öklit'in hangi kuralı? İkinci kuralı. on ikinin karesi yüz kırk dört eşittir. X çarpı X çarpı doksanın gördüğü tamamı. X artı yedi. X çarpı X artı yedidir. Öklit'in ikinci kuralını devreye soktuk. yüz kırk dört eşittir X çarpı X artı yediden X'e dokuz vermem durumunda dokuz çarpı on altı yüz kırk dördü verecektir. X eşit dokuzdur. Soru sekiz. A E F K kare O A B C bir dikdörtgen. Bakın A E F K bir kare demiş. Şu küçük olan bir kareymiş arkadaşlar. Şöyle. Bu kare olduğuna göre bir kenar uzunluğunuz iki, iki, iki olur. Bu iki. Tamam. O A B C bir dikdörtgenmiş. Bakın bu bir dikdörtgenmiş, kare değil. Şekil e, yanlış çizilmiş herhalde. Kare görüntüsü var ama bir dikdörtgenmiş. Yanılmayın. Tamam. Şimdi yay üzerinde tanımlı noktaları merkeze çekelim arkadaşlar. F noktası ve B noktası yay üzerinde. Bunu merkeze çekersen ne olur? Yarıçap olur. Şu yarıçap, bu yarıçaptır. Önce bunu Pisagor'dan hesaplamamız gerekiyor. Pisagor bağıntısına göre <clears throat> doksanın karşısını buluyorum arkadaşlar. on altının karesi iki yüz elli altı. ikinin karesi dört, topladım iki yüz altmış, kök iki yüz altmış etti. Pisagor'dan bu ne etti? Kök iki yüz altmış. Yarıçapı kök iki yüz altmış olarak hesapladım. Şimdi tanımlı B noktasını merkeze çekersem bu da yarıçaptır. Bu da ne olur? Bu da kök iki yüz altmış olacaktır. Şimdi bakın, bu bir dikdörtgendi. Bakın şurada bir Pisagor var. Bu arada x artı iki ise dikdörtgenden burası ne yapar? X artı iki daha iyi görmeniz için bunları karşıya taşıyalım. on dört ise bu on dört yapar dikdörtgenden. Burada bir Pisagor göreceksiniz. X'e <clears throat> kaç vermen durumunda kök iki yüz altmışı sağlar? Ee, altı desen altı iki daha sekiz. sekizin karesi altmış dört. on dördün karesi yüz doksan altı, topladım iki yüz altmış, kök iki yüz altmışı sağlıyor. Uzun uzadıya Pisagor yapmak istemeyen arkadaşlarımız varsa bu dik üçgende x'e altı versinler. X'e altı için Pisagor'u sağlıyor çünkü x eşit altıdır.